Herkese merhaba değerli izleyicilerim. Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Evet sevgili koçlar, Nisan ayı boyunca, bir ay boyunca neler yaşayacağınızı bir öngörüde bulunalım. Şimdi e, yükseleni, güneşi ve ay burcu koç olan tüm burçlar, enerjilerinizi gönderin. Kendi hayatınıza adapte olun, konsantre olun ve kartları da konsantre olarak bütün enerjilerinizi gönderin bana. Bakalım sizin haftanız, sizin ayınız nasıl geçecek bir bakalım. Ee, bir öngörüde bulunsun kartlarımız bir ay boyunca. Evet, İmparator kartını da aldım ki arkadaşlar Koç burcunu temsil eder tarot kartında. Evet, e, sevgili koçlar, Bu haftaya güzel başlıyorsunuz. Sanki ilahi bir el sizin hayatınıza dokunuşta bulunuyor arkadaşlar. Güzel bir başlangıç yapabileceğinizi söyleyebilirim. Bu başlangıç her neyse, ilişki olabilir, iş olabilir, arkadaşlık olabilir, her konuda eğitim olabilir. Artık kendi hikayenize göre her neye başlıyorsanız hayatınızda ilahi bir elin değdiği, sizi desteklediği gözüküyor. Ama bazı şeylerde sanki diyorsunuz ki e, hayatım mahvolmuş, yıkılmış, ben artık bu işin içinden çıkamam. E, bu yani içe kapanıklığınız var ve bayağı da üzülmüş gözüküyorsunuz. Bir şeylerden yoksun kalmışsınız. Belki sevgiden, belki maddi, belki manevi duygulardan dolayı e, yetersiz kaldığınız, bir şeylerden eksik kaldığınız bir gündeminiz olmuş ama diyor ki güç kartıyla hayır diyor, sakın üzülme, bunlar gelip geçici. Daha önceki yaşadığın her neyse, bir şeylerden yoksun kaldıysan, terk edildiysen, üzüntü duyduysan, kendini yalnız hissettiysen, herkes senin geride bıraktıysa, arkada bırakıp tek başına bu şekilde kaldıysan, eksik bir şekilde ve içe kapanmana sebep olup da üzüntü yaşadıysan, hayır, güce geleceksin çünkü ilahi bir el değiyor senin hayatına. Her ne konudaysa arkadaşlar, her ne konudaysa, ya ilişki, ya iş, ya eğitim, her ne konuda eksiklik, hani eksiklik hissettiyseniz, eksikliğiniz varsa güce geliyorsunuz ve güzel bir şekilde başlangıcınızı yapıyorsunuz. Şu şekilde kendi hayatınızı yeniden düzene koyuyorsunuz. Önünüzde uzun bir yol var, farkındasınız ama e, güzel bir yolculuğunuz olacak. Çünkü artık güçlü başlıyorsunuz ve uzun vadede bir başlangıç. Zaten e, sevgili koçlar, sizin e, bu ay yirmi yıllık döngüye yeniden başladığınızı söyleyebilirim. Daha doğrusu bütün insanlık adına yirmi yıllık bir döngüyü bitirdik. Artık hayatımıza yirmi yıllık bir döngüye başlıyoruz ve önümüzde uzun bir yol var. Belki bir bu yoldayken bir kalp acınız olabilir. Bir gözyaşınız, bir üzüntünüz, bir ilişkilerde yaşadığınız bir kopukluk olabilir. Bu ilişkilere dayalı olarak kendinizi, yani çok canınız yandığı bir ilişkiniz varsa belki evliliğiniz bitmiştir. Belki sevgililik, belki e, canınızın yandığı iş ortaklığı olabilir. Yalnız hani çoklu bir ikili ilişki diyebilirim. Yani e, ilişki de olabilirse ikili ilişkiler, üçlü ilişkiler ya da ortaklıklar, yani çoklu bir acı hissetmiş olabilirsiniz. Bir ihanet gibi, bir gözyaşı gibi artık arkanızı dönüp gitmişsiniz ya da sizin arka, sizin hayatınızdan arkasını dönmüş birileri olabilir. O kişiler sanki Siz yeniden hayatınıza almak isteyebilirsiniz. Şu yolculuğunuzda eskiden kalp acınız veya e, bir ihanet gibi veya bir yanlış anlaşılma, bir gözyaşı gibi bir durumunuz varsa çekip gittiğiniz, o gündemi kapattığınız, e, sanki o şeyleri yeniden ön plana çıkacak da yeniden düşünecek gibisiniz o hayatı. O ikilemde kaldığınız gündeminizi, e, yalnız işin içinden çıkamıyorum, ben bu ilişkiyi istiyorum diyebilirsiniz veya da hayatınıza biri gelip yeniden bir arada yeniden o ilişkiyi yaşayabilir miyiz diye sorabilir veya da bir anda hayatınıza yeniden girebilir. Siz bu işin içinden çıkamıyorum, ikilemde kalıyorum. E, alsam mı o kişiyi hayatıma? Hani çok istediğiniz biriymiş. Ya evliliğiniz, dediğim gibi eski bir evliliğinizi yeniden hayatınıza alabilirsiniz. Ya da eski bir ilişkinizi hayatınıza alabilirsiniz. E, işin içinden çıkamıyorum. E, alsam mı almasam mı? Yeniden ihanete uğrar mıyım? Yeniden yalanlar söylenilir mi? Yeniden e, mutsuz olur muyum? İhanete uğrar mıyım? Dediğiniz gündem olacak ama kendi kendinizi esaret alıyorsunuz bu konuda zaten. Hani düşünüyorsunuz, ikilemde kalıyorsunuz. Çekip gittiğiniz o konu, bitirdiğiniz o konuyu yeniden gündeme gelecek. Ama e, siz hiçbir şey yapmayacaksınız. Kupa kralı duygu kralıdır ve eylemsiz bir kraldır. Oturup e, rızkınızı bekliyorsunuz. Zaten o kişi hayatınıza girecekmiş. Her kimse o kişi hayatınıza giriyor. Ama bu sefer mutluluk, mutlu olmak için giriyor hayatınıza. Yani sizin hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Siz oturup bekleyin. E, mutluluğu bekleyin daha doğrusu. Şurada yaşadığınız her ne hak, hani e, bir haksızlık mı desem veya bir e, ilişki, aşk üçgenine mi girdiniz artık bilemiyorum. Hem gözyaşıdır, eskiden üzüldüğünüz bir ilişki, evliliğinizde ihanet olabilir. Her bir her ne kadar hani her ne acılar veya her ne ihanet ya da yalan dolan öyle bir şeyler yaşadıysanız e, o kişi geliyor. Siz hiçbir şey yapmadan geliyor, hem de hayatınıza giriyor ve bu sefer gerçekten de mutlu oluyorsunuz. Yani tüm samimi duygularıyla geliyor. E, düşüncelerinizde hani diyorsunuz acaba yalan söyler mi diye ama hayır. Kartlar diyor ki hayır. O yalancılık veya ihanetlik her ne konuysa bitirmiş zaten. Hayatında sadece sizinle mutlu olma duygusu var. Görüyorsunuz hem kupa kralı duygu kralıyla beraber duygusal olarak mutlu oluyorsunuz, muradınıza eriyorsunuz, mutlu oluyorsunuz. Ve size bir daha ihanet yapmayacağını size kartlar söylüyor. Bu şeyler bitmiş. Üzülmeyin, artık güçlüsünüz ve uzun vadeli ilişkiye başlıyorsunuz. O geçmişten gelen ilişkinizle. Ve o zaten e, Hani kaderinizde varmış ki siz hiçbir şey yapmadan hayatınıza giriyor. O yolculuğunuza, uzun yap, uzun olan yolculuğunuza sizinle devam ediyor sevgili izleyiciler. Ve o kadar keyfiniz yerinde, o kadar huzurlu oluyorsunuz ki e, hem mutlusunuz hem huzurlusunuz. Artık yani güzel günlerin geleceğini söyleyebilirim. Bu aydan itibaren artık hele sonlarına doğru, bu ayın sonlarına doğru daha da mutlu olacağınızı, belki bir miktar para çıkışları da olabilir. Daha önce sanki kandırılmış, hani para çıkışları konusunda kandırılmış veya e, para kaybı yaşamışsanız onlar sanki yeniden geliyor size. Kayıplarınızı yeniden kazanıyor gibisiniz. Ama e, şu nasıl desem, şu tartışmalara falan girmemeye özen gösterin. Belki sanki bir tartışma var gibi hayatınızda. Kılıçlar da çok fazla. Biraz e, bu hafta, yani bu ay kılıçlar çok fazla görüyorsunuz. Biraz sinirli olabilirsiniz. Biraz agresif olabilirsiniz. Kendinizi sakinliğe alın. Şu şekilde huzurlu olun, sakin olun. E, kayıplarınız varsa telafi edeceksiniz ama sakinliğinizi korursanız telafi edeceksiniz. Bu keseden yemek demektir bir, bir yandan. Hem huzurlu, rahat bir yaşantı demektir. Başka bir anlamı da biraz keseden yemek de demektir. O yüzden dikkat edin. Hani para çıkışları, böyle al sat işleri yapacaksanız eğer e, hızlı hareket etmeyin. Sakin olun, huzurlu olun, biraz çok düşünün. E, onun sanki getirisi güzel olacak eğer fevri davranmazsanız. Ve ım, kararlı bir şekilde de bir şeylere başlıyorsunuz artık. Bu hafta içerisinde başladığınız her neyse mutluluğa doğru giden bir yol. Artık şu maddi konuda da mutlu oluyorsunuz. Huzurlu bir şekilde başlıyorsunuz. Manevi yönden de huzurlu oluyorsunuz. Hem aşkta sanki güzellikler geliyor, eski bir aşk, hem de maddi yönünden kendinizi düzeltiyorsunuz ama dediğim gibi bazı tartışmalara girmeyin. Sanki e, siz üzüleceksiniz de sizin canınız yanacak. Hani sizi haklıyken haksız duruma düşürebilirler. E, sizin elinizdekilerine göz dikebilirler. Şöyle arkanızı dönüp e, küserek gitmenizi sağlayabilirler. Kırgınlık sağlayabilirler. Eğer ki hayatınızda bir tartışma gibi bir durum olursa tartışmamaya özen gösterirseniz sizin için çok hayırlı olur bu ay. E, bu, bu da bu ayın sonlarına doğru oluyor, görüyorsunuz. E, bir de kararlarını, bir şeylere karar alıyorsunuz ya, aldığınız maddi kararlarla dolu. Hani al sat işleri yapıyorsanız aldığınız kararlar doğru ve e, onun rahatlığını, mutluluğunu, güzel bir e, başlangıç yapacağınız ve bunun da May- Mayıs ayına kadar da gideceğini gösteriyor.
Parasal konuda sonlara doğru rahatlıyorsunuz. Bu ayın sonuna kadar görüyorsunuz para, para, rahatlık ve başladığınız her ne konu varsa onlara huzurlu bir şekilde yolunuza devam ediyorsunuz. Mayıs ayına kadar da gidiyor bu gördüğünüz gibi. Evet sevgili koçlar, e, ilişki konunuz ve genel açılım böyleydi. Bir de iş, meslek, kariyer kartlarınıza bakalım. Onlar bize ne önerecekler? Aa, imparatora imparator kartı gelmiş. Bu ay demek ki arkadaşlar, sevgili izleyiciler, kendinizi çok güçlü hissedeceğiniz, güce geleceğiniz, yenilikler size güç getirecek sevgili izleyicilerim. Öyle diyebilirim net olarak. Ateş altılısı çıkmış, zafer. Evet, zafer kazanıyorsunuz. İyi haberler yolda, toplum tarafından tanınma ya da ödüller. Bu ay ödüllerinizi alıyorsunuz, zafer sizin. Belki aşkta kazanıyorsunuz ama işte de kazanıyorsunuz, görüyorsunuz sevgili izleyiciler. Zafer kazanıyorsunuz. Ee, hava dörtlüsü çıkmış. Dinlenme ya da tatile çıkma zamanı. Bir karar vermeden önce yeteri kadar zaman ayır. Meditasyon çözüm sağlayabilir. Bir iş hakkında e, karar verecekseniz bir meditasyon yapın. İçe dönüşlük yapın. Bu meditasyon sizin e, olayları çözmenize, sağlıklı karar vermenize yarayacağını söylüyor kartımız. Ve bir de toprak beşlisi çıkmış. Para konusunda endişeler, başkalarından yardım kabul etme erdemi, belirsizlik, serbest meslek. Şurada da anlatmıştım ya, para konusunda endişeleriniz var. Eğer para konusunda endişeleriniz varsa endişelenmeyin, biraz dikkatli olun ya da belki bilir bir kişiden de destek alabilirsiniz. Eğer al-sat konusunda parayla ilgili al-sat konunuz varsa çok dikkat edin. Güzel bir miktar kazanabilirsiniz ama kayıp da edebilirsiniz. Eğer hızlı hareket ederseniz, hızlı düşünürseniz, hani fazla düşünmeden karar verirseniz al-satlara, E, kayıplarınız olur. Bu e, güzel bir şans fırsatınız var ama değerlendirmek sizin elinizde. Sakin olun, sakince düşünün. Belki de hani diyor ya e, para konusunda başkalarından yardım kabul etme erdemi. Bir başkasından da destek alabilirsiniz, yardım isteyebilirsiniz. Al-sat konusu işleri yapan, çalışan eğer koçlar varsa e, güzel bir para kazanacaksınız. Huzurunuz yerinizde olacak. Yani aldığınız ya da sattığınız her ne konudaysa keyfiniz yerinde olacak. Ama hızlı hareket ederseniz, düşünmeden hareket ederseniz zararda olacaksınız. Bunu unutmayın, göz önünde alın. Ee, ölüm kartı da yanında olduğu için bir şeyi bitirip veya da e, kafanız karışabilir diye de söyleyebilir. Evet, bir de organizasyon ve mantık, kuruluş ve disiplin, liderlik. Zaten e, siz lider, öncü bir burçsunuz. E, çok mantık, organizasyon yapmanız gerektirecek bir işleriniz varsa fazla mantık çalıştırmanız gerekiyor ve disiplinli olun diyor. E, güzel bir liderlik yapmanızın gerektiğini söylüyor. Zaten sizin e, kartınız koçtur. Koçu temsil eden imparatordur. İmparator, imparator. Yani arkadaşlar, e, sevgili izleyicilerim, güzel bir liderlik olacak. Disiplinli, organizasyon bir şekilde çalışırsanız, e, çok dikkat ederseniz güzel kazançlar gözüküyor son haftasına doğru Nisan'ın. Ve güzel de başlangıçlar var. Ve bu da daha da devam edecek. İlişki başlangıçlarınız da vardı. Unutmayın. Ama para konusunda fazla da endişelenmeyin. Hiçbir konuda endişelenmeyin. Çünkü endişeler, korkular bizim başımıza geliyor. Onu çekim gücünü unutmayın. Dünyada bir çekim gücü var. Neyi çekersek, neyi düşünürsek onu çekeriz. Korkularınızı giderecek başka şeyler düşünün. Veya e, insanlardan nasıl korkunuzu gidereceğinizin yardımını da alabilirsiniz. Çünkü burada yardım çıkmıştı. Para konusunda endişeler, başkalarından yardım kabul etme erdemi, belirsizlik, serbest meslek. Yani dediğim gibi bu konulara dikkat ederseniz çok güzel bir ayınız olacak. Nisan ayı zaten yeniliklerle dolu dediğim gibi bir bebek gibi düşünelim kendimizi. Yeni bir bebeğin dünyaya gelip etrafıyla etrafına adapte olması, etrafıyla uyum sağlaması demektir. Yenilikleri hayatımıza alıp kabul edelim. Ee, güzel bir ay, güzel bir başlangıç. Umarım hepimize güzel bir e, ay ve güzel bir e, yaşantı getirir diyeyim. Evet, hepinizi çok seviyorum. Hepinizin o güzel kalbinden öpüyorum. Umarım yorumumu da beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayarak izliyorsanız abone olursanız çok mutlu olurum. Bir de alta minik minik yorumlar yaparsanız kimin hikayesiyle, kimin enerjisiyle açtığımı çok mutlu olurum. Evet, haftaya e, Bir dahaki aya diyelim. Hatta her hafta haftalık da burç yorumları yapıyorum. Beni izlemeye devam edin. Bildirimleri de açarsanız bütün videolarımdan haberdar olursunuz. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Hoşça kalın sevgili koçlar.